Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Zula videosundan selamlar. Bayağıdır biliyorum Zula videosu çekmiyordum. Ve o yüzden de hep yorumlar atıyordunuz. Artık şu Zula videosunu çek diyordunuz. Çek artık, nerede bu Zula videosu falan da filan da onu da bunu da diyordunuz. Ve sonunda artık bir yorumlarınıza dayanamayıp ve sonunda Zula'ya girdim arkadaşlar. Ve şu an karşınızda Zula var. Tabi her şey işin şakası, gırgırı. Tabi az önce dediklerim şakaydı. Bu da bir şakaydı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Zula oynuyorum. Ve ama bu videoyu izlediğiniz zaman lütfen like atıp ve abone olmayı unutmuyoruz. Yorumlarda lütfen güzel sözler yazıyoruz. Bak bak bak, sana diyorum, sana diyorum, sakın kırıcı laflar yapma. Şaka yapıyorum tabii. Sen de öyle bakma. Çok tamam, sakinim. Çok gaza geldim. Çünkü arkadaşlar Zula çok gergin bir oyun. Şu an burada gördüğünüz gibi hiç seçmedim. Şu an direkt ölüm maçına giriyorum ve çukura giriyorum. İdris Baba çay koymuş, beni bekliyormuş. Çay içelim diye bekliyor ve lan diyecekmiş bana. Bakalım nasıl bir lan diyecekmiş. Onunla bir baş başa ben de ona lan diyeceğim. Hadi başlayalım. Let's go. Ve çukura geldik arkadaşlar. Şu an şurada İdris Baba çay içiyor ve beni bekliyor. Benim... Oğlum sen ne hayıra geldin lan buraya? Bir konuşturtma, silah nerede lan? Tamam, silahını aldık. İdris Baba'nın... Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum ya bu oyunu? Garip garip şeyler yaşıyoruz ha. Çukur öyle böyle değil. Gel oğlum sen buraya. Aynı silah ya. Aynı silah ya. Bir bırakmadınız. İdris Baba'ya gideyim ya. Yamaç da orada zaten. Artist artist konuşuyor benimle. Ya bulacağım oğlum. Oğlum. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Oğlum ben onu vuruyordum. Bak çukurun abisi diyorum ya. Yamaç'ın abisi geldi bak belli saçından. Oğlum adam mı var burada? Kim kime sıkıyor? Bunlar hepsi kafa yemiş. Takıma bak. Oğlum sen kime sıkıyorsun? He? Pusucu bak, çukura geldim, gaza gelmişim. Bak aşırı gazdayım. Harbi çukurda ayrı bir gaz veriyor adam ha. Ayrı bir gaz veriyor. Bunların mekanı... Anam adam geldi. Adam orada. Adam orada diyecektim ki. Sıktı. Tamam kardeşim, bir sakin olalım. Oğlum ne oluyor lan? Siz ne ara geldiniz, siz attınız? Kanka ben çözemedim bu oyunu. Oyun çok garip yaşıyor. Garip anlar yaşıyor.
Adamlar <laughs> ne ara geldi şuraya? Gel buraya gel. Gel. Çukurcu. Çukurcu. Bak oğlum bak. Mermi değiştirirken gelme. Var ya. Yakarım seni bak. Bak pusu. Anam. Buradaymış. Oğlum. Sen hayırdır ha? Oğlum siz çukura geldiğinizden beri bir gaza gelmişsiniz. Bak el atacağım şimdi size var ya. Sizi efendi de. Anam. İdris Baba geldi lan. İdris Baba geldi. 45, 36 oyun bir şeyler yaşıyor, ben anlamadım. Çok enteresan şeyler yaşıyoruz. Kendi kendine başlıyor. Kendi kendine sisler çıkıyor. Çözemedim ben bu oyunu. Adı üzerinde abi çukur çukur. Tarıyorum. Yemiyor. Adam da yemiyor. Takım yok. Takım. Hepsi çıktı mı lan oyundan? Adamlar. Oğlum. Nereden sıkıyorsun? Buradan mı sıkıyor? Buradan sıkıyor oğlum bu. Buradan sıkıyor. Oğlum hayırdır lan? Abi çukur çukur olalı böyle bir çukur görmedi ha. Söyleyeyim mi? Baksanıza. Oğlum bir sakin lan. Harbi boşuna çok çukur demiyorlar. Çukura gelen terlermiş. O hamama mı acaba gidiyor? Hamama gelen terler mi? Öyle bir şey diyor. Takım. Kafayı sokuyor ya. Utanmaz bir de kafayı sokuyor ya. Bak bir de bomba atıyor. Bir de bomba atıyor. 2'ye 2 mi siz? O da 2 yaptı. Ben şuradan gideceğim. Evet. Adam. Adam var mı? Abi şurası onların doğduğu yer. Oraya girmeyeceğim. Çukura bak, her yerde çukur var ha. Bak. Şu bombayı şuraya atsak tamam mı? Bayağıdır da oynamıyorum arkadaşlar. Çünkü unutmuşum mesela şeyleri. Yön vermeleri. Ondan dolayı da biraz zorluk çekiyorum. Aa, Allah <laughs> belanı vermesin. Aklım çıktı. Oğlum bomba geldi, kaç lan. Bomba geldi. Burada mı? Anam. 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 Anam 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 anam. Adam dibimde bitti. Adam dibimde bitti resmen. Oğlum hadi az kaldı ya, alırız biz bunu ya. Fazla kille yok ki ya. Abi oyunu unuttum ya. Harbi oyunu unuttum. Ya bu nedir ya? Ben bu çukuru sevmedim ya. Çukurculara bak, hiç misafirperverliği yok bunların. Hiç misafirperverliği yok. 3-2 yapmış. Kardeş. Ha bu İdris Baba'ydı. Bu İdris Baba'ydı. Tamam, İdris Baba beni vurdu. İdris Baba beni çukura gelen terler diyor ya. Tamam. Gidiyoruz. Abi sakiniz. Buradan gitmem, onlar orada doğuyor. Benim tek oraya gitmem sıkıntı biraz. Ha bizden bir kişi orada herhalde ya.
İntikamımı aldı. Kan ye. Oy aklımı aldı. Sıkılıyor. Tamam bizim adam. Oğlum. Lan. Lan. Kim sıkıyor? Oy burada adam. Oğlum bu da bizim adam. Oğlum kim kim vuruyor? Bizim adamlar birbirine mi sıkıyor? Çözemedim. Gel buraya gel. Gel çukurcu. Çukurcu bekle. Anam kaç topuk. Topuk. Topuk avı. Olmadı. Kaybediyoruz. Hadi o yoktan öndeyiz, önde önde. Allah'a sevindim, öndeymişiz. Ya bu çukura bir daha gelenin Allah belasını vermesin. Bu çukura bir daha gelenin var ya. Bir hiç misafirperveriniz yok. Altına bir çay içecektik ya İdris Baba'yla. Yani İdris Baba da çaya gel dedi, bizi vuruyor ya. Oğlum. Yok burada giriş yok. Yani alt tarafı çaya 1 liraya. O çay 1 lira. Bu kadar. Oo. Tamam. Evet bunlar burada doğuyor. Bunlar burada doğuyor. Bunlar burada doğuyor. Bunlar burada doğuyor. Şarjör değiştireceğiz hızlı şekilde. Şarjör değiştir. Şarjör değiştir. Kaç oğlum, bunlar burada doğduğu için. Çünkü ne kadar sıksak işlemeyecek biliyorum adamları. Yemin olsun ben onu bizim adamdan sanıyordum biliyor musun? Çünkü bizim orada da bir adam duruyordu ya. Aha. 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 Baskın. Baskın. Oğlum oradan da sıkılıyor. Allah versin. Bizim adam sıkıyor. Aha. Oğlum silah nerede? Bakayım. Geliyorum oğlum. Geliyorum, bekleyin. Evet maçı kaybettik. İdris Baba. Oğlum bu zaten İdris değil miydi bu Osman? Ha kaç taraf ya. Tamam katılıyorum. Kafayı bayağı sıyırdım. Bir sonuçlara bakalım. Evet geldik sonuçlara. Ben neredeyim? Yani en kötü vuruşları ben mi yapmışım? Kaç? Bu raconla lan 46 tane adam öldürmüş. Oğlum sen nasıl 46 tane öldürüyorsun? Ben öldüremiyorum. Evet 6 tane şey almışım. Adam öldürmüşüm. 12 kere görmeyin onu. Boş verin. 24, 20. Yani hemen hemen oyun geldi gitti. Geldi gitti. Bir şeyler oldu. Sonuçta arkadaşlar çukur. Çukura giren bedelini ödüyormuş demek. Biz bir çay içmeye geldik. Onlar bize çayı burnumuzdan getirdiler. İdris Baba'yı da selamlarımızı iletiyoruz burada. İdris Baba olmadı. Neyse arkadaşlar umarım güzel bir video olmuştur. Bugün Zula oynadık. İlk çukura girdik. Çukurla ilgili videom yoktu biliyorum. Yorum atmana gerek yok. Biliyorum ben onu. Hiç çukurla ilgili bir video çekmedim. Umarım güzel ve eğlenceli video olmuştur. Ama dediğim gibi arkadaşlar bayağıdır oynamıyordum. Yani yön tuşlarını bile bazen karıştırdım. Belki videoda görüp anlarsınız. Neyse like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Baş tacısın. Abone olmayı.